Merhaba sevgili Haber izleyenleri. Şu anda Abalı'ya bağlı Saraycık köyündeyiz. Kameranın arkadaşımızın da göstereceği gibi şu an şu yukarıda bulunan iki tane keçi üç günden beri kurtarılmayı bekliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çevresinde bulunan AFAD ekipleri onları kurtarmak için seferber olacaklar. Ve sizleri görüntülerimize baş başa bırakıyoruz.
Baş başa bırakıyoruz.
Düşer ha bu arada. Düşer bence.
Şunu mu
Şimdi dönerken çıkacak merak etme. Aha. Aha.
Aha.
Evet, operatör.
Osman abi çekiyor musun?
Tamam.
Üç günden beri kaldı işte orada. Bugün gelemediler işte. Cumartesi günden bu yana oradaydı. Geldim, gezdim, gezdim. Yok keçi. En sonunda uçurumun ağzına geldim, baktım. Keçi salla bak, bana baktı, çıkmadı. Taş attım, maş attım, çıkmadı. AFAD geldi, AFAD çıkarttı sonra. Her gün, her gün, her gün. Her gün yaramaz böyle.